Kripto para uzmanı Helin Çelik bizlerle beraber olacak. Helin merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar Erencan, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Helin, şu anda Bitcoin'e bakıyorum da 62.170 dolar seviyesinden geçiyor ve oldukça cansız ki bir süredir de bu şekilde bir fiyatlama var. Buradaki cansızlığı neye yormak lazım, neyle açıklamak gerekiyor, neyi bekliyor Bitcoin ve kripto para evreni? Nasıl değerlendirirsin?
Hem cansızlık hem beklenen yükselişi yatırımcısına sunamaması aslına bakacak olursak iki sebepten kaynaklanıyor. Bir tanesi Orta Doğu'da halihazırda yaşanan gerilim ve çatışma ortamının artması, İsrail'in Orta Doğu'da saldırgan politikasını devam ettirmesi. Bu bütün riskli varlıkları halihazırda baskılayan bir unsur. Bu içinde olduğumuz bir ay çok kritik diyebilirim. Hem şu an itibariyle Orta Doğu'da saldırılar artmış vaziyette. Bir taraftan Şam'a saldırı düzenleniyor. Bir füze saldırısı 1-2 saat önce kadar yaşandı. Diğer taraftan Beyrut hem bombalanıyor hem de Lübnan'ın sınırında askeri hareketlilikler yaşanmaya başladı ve İsrail buradan karadan taciz etmeye çalışıyor deyim yerindeyse. Şimdi bu kıskaç, bu gerginliğin artıyor olması piyasalarda çok kritik fiyatlamaların önümüzdeki haftalarda yaşanacağını bize gösteriyor. Bir riskli varlıklar her zamankinden fazla çekimser fiyatlama gösterebilir. Kripto para piyasası buna dahildir. Özellikle biz birkaç gün önce yani 50 baz puanlık faiz indiriminin ardından seçim durumu yaşanmadan daha Trump'ın piyasayı pompalamasının dışında Orta Doğu'nun kıskacına giren bir kripto para piyasası görüyoruz ve gelişmelere bağlı olarak dalgalı bir seyir, dalgalı bir fiyatlama bizi bekliyor. 1-2 gün önce kadar 64 bin 65 bin seviyelerine kadar yükseldi. Bunun da sebebi vadeli işlemler piyasasında alıcıların kriptoları biraz daha long pozisyonlarını arttırmasından ve vadeli işlemlerin aslında piyasayı yükseltmesinden kaynaklıydı. İkinci sebep faiz belirsizliği şu an itibariyle devam ediyor. Geçtiğimiz hafta beklentinin çok üzerinde gelen bir istihdam raporu okuduk ve işsizlik de beklentinin altındaydı. Dolayısıyla aslında Powell'ın söylemleriyle örtüşen ilk seferki kadar, yani 50 baz puanlık faiz artırımı, pardon, faiz indirimi kadar sert bir hamle göremeyebilirsiniz. İş gücü piyasası gayet iyi. Şimdi bu kadar temkinli gitmelerinin sebebi yine harcamadan kaynaklı bir enflasyonla karşı karşıya kalmak istememelerinden kaynaklanıyor. İstihdamın yüksek olması, işsizlik oranının düşük olması harcama eğilimini artırabilecek bir unsur. Dolayısıyla faiz indirimi konusunda aceleci davranılmaması gerektiğinin sinyallerini biz alıyoruz.
Tabii bu kıskaç içerisinde kritik olan fiyatlamalar bizimle birlikte hareket ediyor ve Bitcoin 60 bin doların altına sarkmış vaziyetteydi. Bir de biz seçime gidiyoruz. Hangi seçim? ABD seçimleri. Kamala mı yoksa Trump mı gelecek? Yani Harris-Trump arasındaki bu düellolar, zaman zaman Harris'in öne geçmesi ve geçtiğimiz günlerde Trump'ın kendi mitingine Elon Musk'ı çıkarması ve Elon Musk'ın zıplayarak işte hareket etmesi, zıplayarak mitinge çıkması büyük heyecan uyandırdı. Zaten vadeli işlem piyasasındaki alıcılar da bu şekilde pozisyonlara yüklenmişti. Şimdi bu döngüye bakacak olursak finansal piyasalarda çok belirleyici bir ayın içindeyiz demiştik. Seçim 5 Kasım'da olacak. FOMC toplantısı 7 Kasım'da olacak ama bu süre zarfında Orta Doğu'daki gerilim devam ediyor. Yani piyasa şu an itibariyle neyi fiyatlayacağını şaşırmış vaziyette. Ağırlıklı olarak bu yaşanan kaotik ortamın takip edilmesi ve ülkelerin nasıl aksiyon alacağını izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bugün Biden ve Netanyahu arasındaki görüşmeyi sıkı bir şekilde takip etmemiz lazım ve Rusya'dan herhangi bir açıklama gelecek mi? Bu olaylar daha da artarsa, ki burada da şunu söylemem lazım, yaşanan can kayıplarının dışında ekonomi konuştuğumuz için söylüyorum. Savaş ekonomisinin belli başlı etkileri ve yıkıcı durumları yaşanabiliyor. Bir tanesi lokal olarak mal ve hizmet kayıplarının yaşandığını söylemem mümkün. Diğeri de küresele sıçrayan belirsizlik ortamından kaynaklı bazı durumların yaşandığını söyleyebilirim. Özellikle petrol konusuna dikkat etmemiz lazım. Petrol yükseliş eğilimini devam ettirirse eğer burada üretim maliyetinden kaynaklı bir enflasyonla karşılaşabiliriz küresel anlamda. Tabii bunun örüntüleri ve yansımaları bizi, kriptoları neden ilgilendiriyor? Çok ilgilendiriyor. Çünkü enflasyon yükseldiği zaman ona göre bir para politikası seçilir ve piyasadaki likit azaltılma yoluna gidilir. Hal böyle olunca riskli varlıklar zaten çekimser bir fiyatlamadayken, zaten karmaşık bir fiyatlamadayken daha da geriye düşme eğilimindedir. Ama bu tabii kötü senaryo. Artık hani yaklaşık bir yıldır konuştuğumuz bir mevzu Orta Doğu'daki karışıklık ama şu an itibariyle İsrail'in bu şekilde ataklarda bulunması bir başka bir şeyin yansıması da olabilir. Yani burada Trump'ın mücadelesi devam ederken Netanyahu'nun Biden'la görüşmeye çok da istekli olup olmadığı tartılmalı ve belki de bir taraf Harris'in gelmesi için uğraş sarf ederken belki de öbür taraf Trump'ın yükselişe geçmesini destekliyor olabilir. Neden? Petrol fiyatlarının şu an yükselmesi aslına bakacak olursak seçim arifesindeki olan ABD'nin ve hem şu anki yönetimin hem de bir sonraki adaylarının işine gelmeyen bir durum. Çünkü biz her zaman ne diyoruz? Bir bütçe, bir maliyet, o masrafların hepsi oylarda, sandıklarda belli olur. ABD de bu kıskaç içerisine girebilir. Dolayısıyla buradaki Önümüzdeki birkaç haftalık süreç, özellikle seçim öncesindeki bu süreç çok iyi tahlil edilmeli ve yatırımcı düzgün bir portföy yapmalı. Halihazırda evet Trump gelirse de bu arada evet kötü bir sonuç doğrultusunda gelmiş olacak ama eğer ki seçimi kazanırsa o zaman kriptolarda zaten yukarı yönlü hareketliliği biz görmeye devam edeceğiz. Diğer taraftan parasal genişlemenin etkilerini görmeye devam edeceğiz. Ama süreç içerisinde anlık gerilemeler olarak değerlendirebileceğimiz durumlarda 60 binin altına anlık olarak sarktığını da şahit olabiliriz. Özellikle Bitcoin'in ki toparlanma izleri görülmeye başlandığı vakit ilk hareketinin de Bitcoin'den gelmesini bekliyorum şahsen. Çünkü kaotik bir ortamdan çıkış evresinde görece daha sağlam duran ya da daha kendini, rüştünü ispatlamış kripto para birimlerinin öncelikli olarak primleneceği kanısındayım. Sonraki aşamada ise bütün bunları atlattık diyelim bir ay sonrasında bir faiz indirimi döngüsü de gelmiyor. 25'er baz puanlık belki 2 faiz indirimi bekliyorduk ama istihdam piyasası buna ne kadar izin verecek ve ne kadar Fed aceleci davranacak ya da davranmayacak mı? Bununla ilişkili olarak önümüzdeki yıl aslında faizler düşmeye devam ederse burada staking getirilerinin de artmasını bekliyoruz ve uzun zamandır kan kaybı yaşayan Ethereum'da staking oranından kaynaklı, yani buradaki oran faiz getirisinden yüksek olacağı için daha garantici yatırımcı belki biraz hem gelenekselden kopamamış hem de kripto para piyasası kısıtlayan çok mevzu var Erencan, ama orta uzun vadeye baktığımız zaman bütün bunlar geçtikten sonra kripto para piyasasının önünün ABD hisse senetleri gibi açık olduğunu düşünüyorum.
Peki hangi teknik seviyeyi aşarsak evet artık Bitcoin fiyatlarında bir yukarı doğru hareketlenme başlıyor. Dolayısıyla kripto para piyasasında da boğa geliyor tarzında yorum yapacağız. Çünkü aslına bakarsan piyasaların aklındaki en önemli soru bu.
Bana kalırsa şimdi buradaki seviyeyi kademeli takip etmemiz lazım. Çünkü 65 binler, 65 bin 67 bin bandı şimdiki kritik ilk step olarak değerlendirebiliriz. Çünkü özellikle 65 binde biriken pozisyonlar ve geçtiğimiz süreçte kara pazartesi de 65 binin kırılamamasıyla birlikte 49 binlere sarkmamız yatırımcı belleğinde yer etmiş vaziyette. Dolayısıyla bu bölgeden yüklü satışlarla karşılaşabiliyoruz. Özellikle anlık işlem yapan yatırımcı. İlk kademe buraya geçtikten sonra 70 bin 72 bin bandını izleyeceğiz. Ama tüm her şey artık oldu bitti ve yükseliş hareketi görülüyor dediğimiz vakit ben yeni bir zirveden sonra bir sonraki hedefi belirlemekten yanayım. Eğer burayı zaten geçtiğimiz dönemin zirvesini yani 74 bin seviyelerine kırabilirsek biz o zaman 80 binlere yolculuk ilk etapta başlayacaktır. 2025 yılı projeksiyonu içinde biraz önce saydığım bu işte faiz indirimlerinin piyasayı beslemesi, ekosistem olarak gelişim gösterilebilmesi ya da işte Trump gelmiş olursa eğer burada yapacağı yeniliklere bağlı ve tabii finansal otoritenin biraz daha yumuşamasından kaynaklı kripto para geliştiricilerinin nefes almaya başlaması, yatırımcıların aynı şekilde nefes almaya başlaması piyasayı pompalayacaktır. Diğer taraftan Çin tarafına da dikkat etmemiz gerekiyor. Her şey sadece ABD ekseninde değil. Sadece biz şu an Orta Doğu'daki fiyatlama ve ABD kıskacı çok iç içe geçtiği için ve konuşulan konular birbirini çok ilgilendirdiği için bunlardan bahsediyoruz. Ama bir de Çin'in teşvik paketleri var. Ekonomiyi canlandırmak için ortaya koyduğu ve devamının geleceğini düşündüğümüz durumlarda zaten Çin yatırımcısı meyilli kripto para piyasasına ve pozisyonları incelediğimiz zaman OTC işlemlerden biraz daha gri bölgeden %55'in üzerinde bir oranla 1 milyon dolar üzerinde bir para akıtıyorlar şu an piyasaya. Ve dolayısıyla bu geri çekilmelerdeki satın almalar belki de biraz Çin'in sayesinde oluyor diyebilirim. Ve bu parasal genişleme modeli Çin tarafında da devam ederse case'ler birleşecek ve o zaman daha güzel bir tablo göreceğiz. Ama buraya yani şimdiden itibaren bu kadar işte 80 binlere, 100 binlere konuşabiliyor olmamız bazı durumlara bağlı. O bazı durumlar gerçekleşmediği vakit, biraz önce saydıklarım gerçekleşmediği vakit biz durağan bir seyirde belki zaman zaman gerileyen ama belli bir noktada tutunmaya çalışan bir Bitcoin göreceğiz ki burada da madenci maliyetlerini göz önünde bulundurabiliriz. Isı haritalarına bakabiliriz. Çünkü ısı haritalarında da aslına bakacak olursak pozisyon yoğunluklarının nereden geldiği seviye bazlı gözüküyor. Pozisyonların ağırlıklı olarak biriktiği bölgelere ve seviyelere dikkat etmek lazım. Ben burada trendin hala yani trend görünümünde bir bozulma olmadığını, yukarı yönlü bir trend içerisinde fiyatlandığımızı gözlemliyorum. 58 bin, 55 bin bandına kadar dahi düşsek şu an itibariyle bir sıkıntı gözükmüyor ama bu seviyelerin altı o zaman farklı bir mevzuyu beraberinde getirmiş demektir. Yani içinde bulunduğumuz durumlar daha vahim bir hal almış demektir. İlk önceliğimiz Orta Doğu'daki bu kıskacın çözülmesinden yana olacaktır.
Peki şimdi biz Donald Trump'ın ne olduğunu biliyoruz. <laughs> En azından kripto para piyasası için ne anlam ifade ettiğini biliyoruz ama Kamala Harris birazcık daha kapalı kutu gibi duruyor. Dolayısıyla sana 5 Kasım seçimlerinden sonraki senaryolarını sormak istiyorum. Trump seçildiğinde Bitcoin ve kripto para dünyası nasıl bir güne uyanacak? Kamala Harris seçilirse nasıl bir senaryo gerçekleşebilir? Bu konudaki yorumunu merak ediyorum.
Aslında benim burada 3 senaryom var Erencan. Bir tanesi, bu arada anketlere bakacak olursak bir yabancı basının öne sürdüğü bazı anketler var. Burada Harris önde. Ama bazı özerk forecast gruplarına baktığımız zaman bunun tahminlemesine yani baktığımız zaman Trump'ın önde olduğunu görüyoruz. Özellikle Elon Musk'ın mitinginden sonra. Eğer Trump gelirse zaten buradaki fiyatlamanın pozitif olacağı aşikar.
O zaman hızlı bir şekilde toparlanma aşamasına girip kritik bölgeleri bir hamlede geçebilir Bitcoin ve peşinden de altcoin'leri sürükleyecektir. Bu birinci senaryo. İkinci senaryom aslında ikinci ve üçüncüsü de Harris'le alakalı. Şimdi Harris biraz kapalı kutu şahsi düşüncelerini yayma konusunda biraz daha temkinli davranıyor. Önceki serüvene baktığımızda bu savaş fiyatlamasından önce 1-2 hafta öncesine gidecek olursak ekonomik planını, programını açıkladığında yapay zeka ve blockchain'in destekleneceğini söylemişti. Hemen o görüşünün bir önceki hafta sonunda bir bağış toplama etkinliğinde dijital paraları genel bir çerçeveden değerlendirdi. Direkt kripto para demedi. Yani burada çok kötü bir politika sergileyecek diyemeyiz. Çünkü SEC başkanından demokratların da rahatsız olduğunu biz Temsilciler Meclisi'nde yapılan, o kongrede yapılan görüşmelerden takip ettik. Çünkü burada aslında partiye de demokratlı vekillere de ve buradaki seçmenlere de yansıyan sıkıntılı durumlara imza atabiliyor. Özellikle cezalandır ve yasa çıkar konusu onun artık bir klasiği, yani SEC başkanının bir klasiği haline gelmişti ve burada herkes yani hem cumhuriyetçiler hem demokratlar rahatsız diyebilirim. Dolayısıyla SEC başkanının zapturapt altına alınabileceği bir ortamın yaratılabileceğini ve Harris'in yumuşamayla birlikte blockchain teknolojisine, yapay zekaya ve belki de bazı dijital para birimlerine karşı daha da ılımlı bir ortamı sunabileceğini düşündürtülmeye çalışıldığımız bir evredeyiz. Çünkü kriptocular çok belirleyici bir bölgede yer alıyor şu an ABD seçimlerinde. Çünkü burada sadece yatırımcılardan değil aslında yani bireysel yatırımcılardan değil aslında hem kurumsalların hem de kripto liderlerinin desteğinden bahsediyorum. Ve şimdi bu ekseni çok da dağıtmadan birinci case'de, Harris'in seçilmesi case'inde ilk reaksiyon negatif, sonrasında toparlanan bir piyasa görebiliriz. İkinci case'de bu söylediklerini yapamaz, SEC başkanını dizginleyemez ya da ılımlı bir hava yaratamazsa ilk anda yaşanan düşüş sonrasında toparlanma izlerini daha zayıf hale getirebilir. Böyle bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Bir de tabii piyasa dinamikleri o zaman neyi gösterecek? Bu çok önemli olacak bizim için. Harris seçilirse dahi düşüşlerin sınırlı kaldığı bir ortamla karşılaşabiliriz. Bunun da sebebi aslında Harris'in geç kalınmış ama önemli görülen atılımlarını yapmasından kaynaklı bir fiyatlama görürüz. Biz her halükarda seviye bazlı, ben her zaman bunu söylüyorum, yıllardır bunu söylüyorum.
Bir şeyi önceden fiyatlanıyor ama kripto para piyasasında her şey bazı seviyelerin ve yatırımcı davranışlarının aksiyonundan sonra belli oluyor. Şimdi o zamanki madencilerin durumu, zincir verilerinin durumu, küresel ekonomideki yaşananlar, Orta Doğu'da yaşanan bu gerilimin çözülüp çözülmediği, bunların hepsi seçim akşamında dahi etkili olabilecek unsurlardan. Dolayısıyla yatırımcı hangi algıyla o an aslında bu fiyatlamaya dahil olacak? Bu belirsiz. Ama görünen o ki Trump gelirse, yani çok basit bir mantıkla zaten piyasayı desteklediği için yukarı yönlü beklenir. Harris geldiği zaman o bahsettiğim iki case belki anlık bir gerileme sonrasındaki toparlanma yerini bırakabilir.
Helin, son 2 dakikamız var. Kripto paraların ETF'lerinden, daha doğrusu kripto para ETF'lerden çıkışın sürdüğünü görüyoruz. 8 Ekim'deki işlem gününde Bitcoin ETF'lerinden 18.6 milyon dolar, Ethereum ETF'lerinden de 8.1 milyon dolar net çıkış yaşanmış oldu. Bu çıkışın sebebi ve sürüp sürmeyeceğini nasıl değerlendirmek lazım?
Aslında yine aynı noktaya geliyoruz. Çıkışın sebeplerinden en önemlisi tabii ki şu an piyasada risklerin ve belirsizliklerin yüksek olması, yatırımcının tamamen kendini koruma isteğiyle hareket etmesi ve bu belirsizlik ortamında riskli varlıklara yatırım yapmak konusunda gönülsüz olmasından kaynaklanıyor. ETF çıkışları piyasada artık hani çok takip ettiğimiz kritik mevzulardan. Böyle giderse bu çıkışların da süreceği kanısındayım ben. Toparlanma izlerini de yine biz ETF girişlerinden önceden tahminleyebiliriz. Bunu anlık gösteren veriler, metrikler mevcut. Girişler yaşanmaya başladığı zaman hem OTC'de hem de vadeli işlem piyasasında long pozisyonların hacminde de artış olacağı beklentisi piyasada hakim olmalı. Şu an çıkışlar konusu normal, yani böyle bir piyasada bu kadar risklerin yüksek olduğu ve hem seçim belirsizliği hem faiz belirsizliği hem kaotik bir ortam, yeniden enflasyon fırlayacak mı, petrolün durumu ne olacak? Burada çünkü yani aslında dikkat etmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi de bu. Yani şimdi ben bugün baktığımda altında dahi çekimser bir fiyatlama olduğunu gözlemliyorum. Yani bu ancak kriz ortamlarında yaşanabilecek durumlarda gördüğümüz tabloları görüyoruz biz bu süreçte. Dolayısıyla ETF çıkışlarını da bu ara normal karşılayabiliriz ve gelişmelere bağlı olarak önümüzdeki günlerde de çıkış yaşanabilir. Bizim ilk kritik desteğimiz aslında Bitcoin'de, onu söylemeyi unuttum. 61.600 ve 59.500 seviyesi, bu bant aralığı şu an itibariyle Bitcoin'de aşağıdaki belirleyici destek bandı olarak görülebilir.
Efendim, kripto para uzmanı Helin Çelik'e değerli katkısı ve yorumları için çok teşekkür ediyoruz ve kısa bir reklam arasında geçiş yapıyoruz. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yer.